Hanımlar herkese merhabalar. Muhteşem ikili bir takımla karşınızdayım. Üstelik kampanyalı fiyatıyla kampanyalıdır. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf scuba krep kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz 90 santim. Önünde kanguru cebi bulunmaktadır. Ön detayları çıt çıtlı, ürünümüz kapşonludur. Yanlarda da çıt çıt detayı bulunmaktadır. Pantolonumuzun beli lastikli ve 102-100 santim aralığında. Üstelik 54 bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk gri, vizon, lacivert, kahverengi, haki ve siyah olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.